Sempozyuma katılımın e, oldukça yoğun olması e, bizi gerçekten bu sempozyumun amacına ulaştığının e, bir göstergesi olduğu yönündeki inancımızı kuvvetlendirdi ve önümüzdeki e, etkinliklerin daha görkemli, daha güzel bir şekilde yapılmasının gerekliliğini ortaya koyduğunu değerlendiriyoruz.
Ulaştırma Bakanlığımız, İçişleri Bakanlığımız, e, YÖK ve diğer sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte gerçekleştirdiğimiz Trafik Güvenliği Sempozyumu e, bu sene de başarıyla gerçekleştirildi.
Etkinlik çok faydalı. Öncelikle Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı'na ve Emniyet Genel Müdürlüğü'ne böyle bir fuarın düzenlenmesi için ön ayak oldukları için teşekkür ediyorum. Biz de Turing olarak ana sponsor olduğumuz için gurur duyuyoruz.
Takograf, e, sivil trafik radarımız, zaten uzun yıllardır içinde olduğumuz ücret toplama sistemleri ve e, Aselsan özgün tasarımı olan e, akıllı ulaşım sistemlerini tanıtmak ve e, sektördeki diğer e, insanlarla tanışmak için buradayız.
Bu zamana kadar e, uluslararası anlamda düşünecek olursak Amerika'da ve e, Avrupa bölgesinde, Orta Doğu bölgelerinde e, siber güvenlik, kamu güvenliğiyle, sınır güvenliğiyle, trafik güvenliğiyle, karayolları sinyalizasyon güvenliğiyle belli bir noktada hep birleştirildi. Bu zamana kadar Türkiye'de bu hep ayrı tutulmuştu ve bu bir eksiklikti çünkü trafik güvenliği dediğin zaman bunun içerisinde sinyalizasyon güvenliği de var. Sinyalizasyon dediğimiz zaman bunun yüzde seksenini zaten bilgisayar sistemleri sağlıyor. Bilgisayar sistemleri dediğimiz zaman da bunun içerisinde siber güvenlik var. Dolayısıyla birleştirilmiş olması çok ciddi bir farkındalık yarattığı anlamına geliyor. O yüzden çok başarılı gördüğümü açıkça söyleyebilirim.
Bu bizim fuara ilk katılımımız, ilk yılımız. Ee, Bizim açımızdan çok verimli geçti. Özellikle belediyelere ve özel sektöre ve yurt dışına ürünlerimizi çok rahat bir şekilde gösterebildik ve sunabildik. O yüzden çok memnunuz.
Katılımcı bölümü baktığınız zaman teknik e, firmalar var, sosyal sorumluluk projesi içerisinde olan firmalar var, bizler varız. E, genel katılım için de özenle seçilmiş bir e, portföy var diye düşünüyorum.
Ki bizim için güzel bir etkinlik oldu. Bu iş makineleri güvenliği üstünde çalışan bir firmayız. İş makinesi simülatörleri üretiyoruz. Burada güvenlik anlamında öne çıkan bir fuar olduğu için bize uygun bir konsept olduğunu düşündük ve farklı birçok firmayla tanışma imkanımız oldu.
Bütün paydaşlar, trafiğin bütün aslında bir puzzle, hepsi şu an bir arada ve bu da bizler için network açısından da inanılmaz önemli.
Trafik elemanları üreten firmaların, kamu ve özel sektör e, temsilcilerinin açmış olduğu standlarla gerçekten e, ileri teknoloji ürünlerin sergilendiğini görüyoruz ve bunlardan da büyük ölçüde e, bunu kullanan e, gerek kamu gerekse özel sektörün azami ölçüde bu sem, e, sergiden faydalandığını ve faydalanacağını da burada düşünüyoruz.
Çok etkili bir etkinlik olmuş ve içeriği de gerçekten ülkenin önemli bir sorunu olan trafik güvenliğine yönelik katılımcılar, dinleyici ve konuşmacı olarak son derece etkili ve katkıda bulunan arkadaşlarımız da çok başarılı bir etkinlik oldu.
Gelinen mesafeden e, ümitliyüz inşallah. iki bin yirmiye kadar trafik kazalarını yüzde yirmi azaltma hedefimiz var. Bu hedefe ulaşmada bunların da katkısı olacağını düşünüyoruz.
Sektöre faydalı bir fuar olduğunu düşünüyoruz. Ayrıca fuarın haricinde sempozyumla ve sergiyle desteklenmesi de ayrı bir başarı diye düşünüyoruz.
yedisinden yetmişine herkesin katıldığı gayet güzel, e, gündemde olan bir günde bulunmaktan mutluyum.
We're very happy that the ministries uh, had the idea to organize this trade fairs, and uh, we hope that every year this trade will be organized, this fairs will be organized by the Ministry of Transport and Ministry of Interior Affairs.
Genelde e, teknoloji şirketlerinin de burada bulunmasının Toplum açısından, ülke açısından da faydalı olduğunu düşünüyorum.
Özellikle bu etkinliği düzenleyen İçişleri Bakanlığı'na ve e, Ulaştırma Bakanlığı'na çok teşekkür ediyoruz. Bizi burada e, çok güzel şekilde ağırladılar. E, bundan sonraki senelerde de yine buradaki organizasyonda yer almak isteriz.
Etkinlik Ankara için yeni bir etkinlik. Ee, başlangıç için aslında güzel bir organizasyon. Bu tarafında firma olarak, sibernetik teknoloji olarak e, şahsımız adına da ekstra desteklediğimiz bir organizasyon.
Gelecek etkinliklerimizde otomobil ve motosiklet olmak üzere inşallah bulunacağız burada.
Gayet iyi gelişmeler var. Özellikle sergi bölümü geçmiş yıllara göre daha da gelişmiş.
Etkinlik gayet e, başarılı bir oluşum, gelişerek ve devam eden e, güzel bir etkinlik. Biz de bu olaya dahil olduk da, gerçi ilk yılımız ama gayet memnunuz.
Ankara'da böyle güzel bir etkinliğin olmasından dolayı mutlu olduk. İstanbul'dan katılıyoruz. Daha uzun yıllardır da bu etkinliğin eski safhalarını takip eden insanlardanız. Bizim için kamudaki birçok kurumdaki değerli büyüklerimizle burada buluşmak, onlara ulaşabilmek çok önemli bir şey. Onun için mutluyum.
Bundan sonra da etkinliğin başarılarının ilerleyerek devam edeceğini düşünüyorum. Biz de her zaman burada standımızla sizlere destek olarak sektördeki insanlara tavsiyelerimize destek olacağız. Çok başarılı bir etkinlik olarak buluyorum ben.
Buradan ülkemize neler götürebiliriz, yeni neler katabiliriz, nasıl katkıda bulunabiliriz? Ayrıca ticari insan olarak ne tür yeni işler bulabiliriz amaçla geldik. Çok şükür aradığımızda bulduk diye düşünüyorum.
Trafik güvenliği ile ilgili olması açısından bizim son derece ihtiyacımız olan bir sempozyumdu. Öncelikle onu vurgulayayım. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Çünkü burada ulaşılması gereken çok üst düzey yetkililerle görüştük. Sayın İçişleri Bakanımız Selami Altınok Beyefendi katılım gösterdiler. Sayın Emniyet Genel Müdürümüz katılım gösterdiler. Standımızda ziyaretlerinde bir beş dakikalık görüşme fırsatımız da oldu. Kendilerine bu anlamda çok teşekkür ediyoruz ve desteklerini sürekli arkamızda görmeyi rica ediyoruz, istirham ediyoruz.
Etkinliklerimizde muhakkak tabii tam trafik olaraktan yine buraya damgamızı vuracağız. Ee, Ulaştırma Bakanlığımızın ve İçişleri Bakanlığımızın olduğu her yerde muhakkak biz de varız.
Organizasyon aslında sürekli üzerine koyan ve geliştiren bir yapısı olduğunu aslında gözlemliyoruz. Ee, ve burada kurumlarımızın çok değerli fikirler ve teknolojilerle buluştuğunu e, inanıyoruz ve bunun çok da e, kurumlarımız açısından ve vizyon açısından da çok önemli olduğunu görüyoruz. Ve inşallah da böyle üzerine koyarak sürekli gelişen bir fuar olarak devam edecektir. Bizler de bu fuarda sürekli bulunmaktan mutluluk ve gurur duyacağız.
Genel hatlarıyla e, amacına ulaştı.
E, bu kadar başarılı olacağını da aslında ilk başta düşünmüyorduk. Çünkü Ankara bir fuar şehri değil. Ee, Ankara'mıza bu şekilde e, bir hizmet de oldu bu aslında. Yani bu şekilde alışkanlıklar yaratılmış olması açısından yararlı buluyorum.
Organizasyon ilk defa katıldığımız bir organizasyon olmasına rağmen oldukça başarılı olarak değerlendiriyorum. E, kamuda e, ihtiyaç makamlarının yoğun ilgisiyle karşılaştık. Onlarla birebir görüşme fırsatı bulduk ve ürünlerimizi tanıtma imkanına sahip olduk. E, umuyoruz gelecekte bu e, önemli katkılar sağlayacaktır.
Bu fuara katılım amacımız sivil sektöre de girebilmekti run flat üretiminde. Burada da istediğimiz amaca ulaştık. İstediğimiz yerlerle görüştük. Bizim için çok faydalı oldu. İnşallah önümüzdeki yıllarda tekrar da katılmayı düşünüyoruz.
Hem B iki B görüşmeleri yaptık hem de standımızı ziyaret eden kurumlarla iletişime geçtik. Ee, oldukça başarılı geçti diyebilirim. Önümüzdeki senede daha geniş bir şekilde katılmak istiyoruz.
Tabii geçen yıllara göre daha iyi, daha çok beğendim. Ee, tam bir fuar havası var. Yani böyle profesyonel yurt dışı, uluslararası fuar gibi çalışılmış. Gayet güzel.
Yedincisinden beklediğimizde aynı heyecanla bu çalışmaların devam etmesidir.
Önümüzdeki yıl daha çok etkinlikte görüşmek dileğiyle diyorum.
Bizim açımızdan çok faydalı geçiyor görüşmelerimiz. O yüzden kesinlikle e, seneye de katılacağımızın e, taahhüdünü verebilirim. E, çok teşekkür ediyorum.
Ee, biz de bu yapmış olduğunuz organizasyonda makine kimya olarak yer alıp ürünlerimizi tanıtmış olmaktan büyük bir zevk duyuyoruz.
Şu an burada aramızda olmayan firmalara seslenmek istiyorum öncelikle. Ee, eğer ki sistem içerisinde yapmış oldukları teknoloji veyahut da çalışmalar bu sektörle alakalıysa mutlaka katılmak zorundalar. Ha, olayın sosyal sorumluluk boyutu var. Sonuç itibariyle çocuklarımız var, evlatlarımız var, canlarımız var ve bununla ilgili yatırımlar yapılıyor, bununla ilgili önlemler alınıyor. Bununla ilgili bir şeyler yapmak lazım. Nereden başlayacağız? Orası burasıysa buradan başlayacağız.